Ne oldu? Odasında mı?
Odasında.
Kilidi açık bırakmayacaktık Cüneyt. Bak ufak bir ihmal yüzünden az daha kaçırıyorduk elimizden. Bir daha olmasın.
Efendim yanlış anlamazsanız başka bir yöntem mi denesek acaba?
Ne gibi?
Yani böyle köşeye sıkıştıkça daha fazla direniyor, kapatıyor kendini.
Ne yani? Başıboş bırakalım da bunun gibi mi olsun? Yok Cüneyt yok. Bundan sonra benim dediğim gibi olacak. Ya benim dediğimi dinleyecek ya da ben ölünceye kadar o odada çürüyüp gidecek.
Tabii, tabii ki sizin dediğiniz gibi olacak ama ben sadece başka bir taraftan yaklaşsak mı diye düşünüyorum.
Ne yapacaksın?
İşe yarar mı bilmiyorum ama bana birkaç gün verin. Ben bir onunla konuşmaya çalışayım. Çünkü böyle üstüne gittikçe sizden daha fazla kaçacak diye korkuyorum.
Ne yaparsan yap. Ama işe yaramazsa benim dediğim yoldan gideceksiniz. Bu konu daha fazla uzamasın.
Kelebek. Bir minicik kelebek uçtu geldi dönerek, kondu bir papatyaya, çok mesudum diyerek. Komutanım. Komutanım geldi.
Engel var mı?
Engel iki, engel iki. bin beş yüz metre, bin dokuz yüz metre. İki engel arası yirmi saniye.
İkisini birden indirebilecek misin Ali Çoban?
İndiririm komutanım, indiririm komutanım.
Geliyoruz.
Gelin komutanım, gelin.
Ebu Kayser canlı, anlaşıldı mı? Ebu Kayser canlı, anlaşıldı mı?
Ebu Kayser canlı. Ebu Kayser canlı. Komutanım hazırım. Başla da başlayayım.
Ver gelsin.
Komutanım, komutanım, komutanım. Gelme, gelme, gelme. Tuzak, tuzak, tuzak. Gelme komutanım, gelme tuzak.
Anlaşılmadı, anlaşılmadı.
Komutanım tuzak, tuzak. Gelme, gelme tuzak.
Anlaşılmadı, anlaşılmadı Ali Çok.
doksan beş gelme, gelme.
Anlaşılmadı Ali Çok.
Gelme, gelme, gelme doksan beş. Gelme komutanım, gelme, gelme.
Aliço? Sıkılmadın mı artık buradan? Bütün gün odada tek başına.
Sıkıldım, sıkıldım.
E hadi çık dolaş biraz.
Yasak. Buradan çıkamazsın Ali Çoban. Baba, komutanım, komutanım, yasak, yasak.
Komutanın seni düşündüğü için öyle söyledi Aliço. Seni sevdiği için öyle yapıyor. Hem bak dünkü olaydan sonra yani sen onu bırakıp gitmene rağmen çıksın dolaşsın dedi.
Ben onu bırakmak için değil, çukura dönmek, çukura dönmek için.
Tamam, onu da konuşuruz. Hadi gel. Hadi.
Peki, nasıl istersen. Ama bak istediğin zaman çıkabilirsin. İstediğin gibi dolaşabilirsin. Burası senin evin.
Değil. Burası benim evim değil.
Ne yaptınız? Yemek hazır mı?
Hazır komutanım.
Güzel. Ee, Ali'ye tarhana çorbası yapacaktınız. O ne oldu?
Yapıldı komutanım.
Tamam, peki. Bahçede mi yiyoruz?
Evet komutanım.
E tamam çıkalım o zaman. Belki Ali de gelir.
Çorba. Hmm, yamaç. Hmm.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Ya siz değil, siz değil. Yamaç lütfen, Yamaç. Yamaç Bey'le konuşacaktım ben. Yamaç, Yamaç, Yamaç.
Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Yamaç, Yamaç. Yamaç, Yamaç. Beni duyuyor musun? Gelip alman lazım beni. Beni alman lazım Yamaç. Beni duyuyor musun? Evdeyim ben, evdeyim, evdeyim.
Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Lisnimi Cemil Humfı. Lisime, lisime, zaba söz. Cemil de kesep humozöz. Önbeşi bir evizöz. Lisni bi, lisni bi. Cemil, Cemil fobmı. Şelip zıno zını. Şelip zıno zını.
Aliço, beğenmedin mi çorbayı?
Beğendim, beğendim. Çok güzel, çok güzel. Hı.
Üç adet mesajınız var. Mesajı dinlemek için bire basınız.
Ya siz değil, siz değil. Yamaç lütfen, Yamaç. Yamaç Bey'le konuşacaktım ben. Yamaç, Yamaç, Yamaç.
Mesajı tekrar dinlemek için bire, sonraki mesajı dinlemek için ikiye, mesajı silmek için lütfen.
Yamaç, Yamaç. Yamaç, Yamaç. Beni duyuyor musun? Gelip alman lazım beni, beni alman lazım Yamaç. Beni duyuyor musun? Evdeyim ben, evdeyim, evdeyim. Yamaç, Yamaç. Yamaç, Yamaç. Beni duyuyor musun? Gelip alman lazım beni, beni alman lazım Yamaç. Beni duyuyor musun? Evdeyim ben, evdeyim, evdeyim. Aliço, Aliço. Yaşıyorsun.
Yaşıyorsun lütfen. Umut var. Bekle beni İstanbul! Bekle beni İstanbul! Patlat ulan patlat! Zafer. Zafer. Abi. Zafer.
Her şey kontrol altında değil mi?
Evet efendim.
Dikkat edin bir aksilik olmasın.
Tamam efendim.
Zafer. Zafer. Abi. Abi neredesin? Abi.
Ali? Ali?
Abi buradayım. Buradayım, buradayım aç.
Açamam Ali.
Niye? Kaçamadım diye mi? Ama kaçtım ben, kaçtım. Kaçtım, onlar yakaladı. Yoksa ben kaçmıştım.
Yok, ondan değil abim. Yani hem ondan hem değil.
Nasıl yani?
Yani sana yardım etmeye çalıştım ya. Nasıl kaçacağını falan söyledim ya. O yüzden baba kızdı. Kilitledi beni buraya.
Oo.
Gittin mi?
Hı hı. Buradayım, buradayım.
Kolundaki iz duruyor mu hala?
Hı hı. Duruyor.
Özür dilerim. Biraz geç oldu ama.
Dileme abi, özür dileme, dileme. Sen o gün çok kızmıştın bana, çok kızmıştın. Ben kötü bir şey yaptım. Yoksa sen yapmazdın, yapmazdın. Ben kötü bir şey yaptım.
Hayır Ali, sen kötü bir şey yapmadın. Ben seni kıskandığım için
Beni mi?
üç kurşunla canımı okumuştun sen benim. Üç atış. Ve ben bittim. Hatırlıyor musun? Kışın ortasıydı. Babamla talim yapıyorduk bahçede. Silah attırıyordu bana. Yapamadığım zaman palaskasıyla vururdu. Hatırladın mı?
Kış değildi. Sonbahardı. Sonbahardı.
Hadi Aliço.
Babam çok kızmıştı. Çok kızmıştı. Yemeğini sen yedirmeyeceksin. Sen yedirmeyeceksin Güzin. Kendi yiyecek. Bırak kendi yiyecek.
Şimdi vuramazsan, eğer bunu da vuramazsan elli şınavın var ona göre. Nefesini tut, nefesini tut. Hadi. Ateş! Ver şunu, ver şunu. Git bakayım. Hadi. elli şınav, yürü.
Tek cezası bu olmadı ama. O gün senin benim hayatımı bitirdiğin gün oldu. O günden sonra babamın biricik oğlu ben değil, sen oldun.
Tamam, bitti yemeği. Kendi yemeyecekse hiç yemeyecek. Sen yedirme.
Bitmemişti ama. Bitmemişti. Doymamıştım ki daha. Ucundan parlak ışık çıkıyordu. Yasak. Yasak. Ama ışık.
On iki. On üç.
Ali.
Ne yaptın lan sen? Ne yaptın lan sen? Ne yaptın sen lan? Ne yaptın?
Yapma yapma.
Hani bu çocuk tek başına bırakılmayacaktı? Niye yalnız bırakılıyor bu çocuk?
Komutanım.
Ne var? O mu yaptı bunu? Üç atış değil mi?
Evet.
Güzin! Getir onu buraya.
Özür dilerim lütfen.
Özür dilemene gerek yok Ali. Sen benden iyiydin. Sen herkesten daha iyiydin. Özür dilemene gerek yok. Babam seni seçti. Sen bunu hak ettin. Ama o seni seçince senin hayatın biter, onunki başlar. Biliyorsun. Vazgeçme Ali. Kaç. İlk fırsatta tekrar dene. Sakın umudunu kaybetme.
Kaybetmedim. Kaybetmedim. Umut var. Umut var. Umut insanda. Şarkı söyledim ben. Yamaç. Yamaç beni korur. Yamaç varsa umut var.
Lisnimi Cemil Humfı, Lisme, Lisme, Zava söz. Cemil Kesep Humuzöz. Önbesi bir evizöz. Lisnimi Cemil Fobnı, Lisnibi Cemil Fobnı. Şelip zıno zını.
O.
Lisnimi Cemil Humfı, Lisme, Lisme, Zava söz, Zava söz. Cemil Keşep Humuzöz, Cemil Keşep Humuzöz. Önbeşi bir evizöz. Lisnibi, Lisnibi, Cemil Cemil Fobmı, Şelip zıno zını, Şelip zıno zını.
Komutanım beni emretmişsiniz.
Ne oldu? İkna edebildin mi Ali'yi? Yola getirebildin mi?
Henüz değil ama...
Aması maması yok. Hiçbir işe yaramayan yöntemlerin yüzünden zaman kaybettik Cüneyt.
Komutanım son bir müsaade edin bana.
Yok artık, bitti. Benim dediğim gibi yapacaksınız bundan sonra.
Ali Çoban kalk. Giyin, elli tur koşu var. Kalk kalk kalk. Hadi hadi hadi.
Dağlara atarız pusu.
Daha yüksek.
Dağlara atarız pusu.
Duymuyorum.
Dağlara atarız pusu. Harap oldu gece uykusu. Kaman oya.
Sesin çıkmıyor Ali Çoban. Yat yirmi.
Ali Çoban!
Emredersiniz.
Şınava devam et asker.
Emrimi yerine getirecek misin?
Hayır komutanım. Hayır.
Bayılıncaya kadar şınava devam.
Ah. Eh. Ah.
Komutanım.
Uzatma Cüneyt. Böyle gerekiyor. Ebu Kayser'i bulacak ve gerekeni yapacak. İster pes etsin, ister kabul etsin. Fark etmez. Ebu Kayser'i etkisiz hale getirmeden vazgeçmeyecek. Götürün üstünü değiştirin, yatırın. Saat başı uyandıracaksınız. Yemek ve su yok, anlaşıldı. Hadi dediklerimi uygula.
yirmi saniyen var. Sök. Bitti. Beceremedin. Yat elli şınav. Hadi hadi hadi. Say.
Bir, iki, ah!
Barrett M seksen iki. Özelliklerini say.
Etki menzili bin sekiz yüz metre, elli kalibre M sekiz iki A bir için namlu uzunluğu elli bir inç.
Yanlış, elli bir santim. Islatın.